Merhabalar, ben Ümitcan. Seri girişimciyim. Değer yaratmayı seviyorum ve bunun için çabalıyorum. Sizi öğrenme tabanlı, farklılıklarla dolu sıfırdan başarıya doğru bir yolculuğa davet etmiştim ve demiştim ki başarırken eğleneceğiz, öğreneceğiz ve aynı zamanda da yaşayacağız arkadaşlar. Şimdi bu videoda pandemi döneminin hayatımıza nasıl etki ettiğini, bu dönemin bizim için bir avantaj mı yoksa dezavantaj mı olduğunu analiz etmeye çalışacağız. Kullandığım tüm kaynakları detaylı olarak aşağıya bırakıyorum çünkü ben yüzeysel olarak önemli noktaları göstereceğim. Eğer siz detaylı bir şekilde analiz etmek isterseniz tüm kaynaklar aşağıda. Özellikle son kısmı dinlemenizi öneriyorum. Çünkü bizim bu dijitalleşme sürecinde kendimizi hangi noktaya konumlandırmamız gerektiğini aslında size anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz 17 Kasım'da ilk defa Wuhan kentinde virüs görüldü.
Koronavirüs.
Koronavirüsü.
Koronavirüs.
Koronavirüs. Koronavirüsü.
Yaklaşık bir seneden beri bununla uğraşıyoruz. Çok uzatmak istemiyorum çünkü en başından beri artık bu virüs haberleriyle yatıp kalktığımız için biz şimdi işin girişimcilik ve ekonomi tarafına bakacağız. Tabii virüs Çin'de ortaya çıktığı için ilk dönemlerde en büyük zarar gören ülkelerden biri Çin. Senenin ilk çeyreğinde özellikle ihracat oranında düşmesiyle %6.8 oranında bir küçülme yaşadı. Ya üretimin durması, tesislerin kapanması, hatta insanların evlerine zorla kilitlenmesi büyük rol oynadı bu konuda. Çin'in ekonomisi 28 yıldan sonra ilk defa küçüldü. Yani doğrusu şu dönemde toparlanmaları bayağı iyi durumda ama hatta korona hiç uğramamış gibi <laughs> normal yaşama dönmeye başlanıldı şu anda. Belki haberlerde vesaire görüyorsunuzdur. Virüs Amerika ve Avrupa'ya yayıldıktan sonra tüm dünya sınırları kapandığı için ticaret gerçek anlamda zorlaştı. Yani kapalı sınırlar, ulaşımdaki kısıtlamalar taşıma bedellerini arttırdı. İşte o dönem ülkeler tamamen kendi kabuğuna çekilmiş bir durumda kendilerine yetebilme mücadelesine girdiler. Yani bu ne demek şimdi? İşte özellikle medikal ürünlerde o anki kendi ihtiyaçlarını sağlayamayan ülkeler oldu. Ve farklı ülkelerden medikal ihracatlar yaptılar. Hatta Türkiye medikal tekstil kategorisinde ilk 8 ayda 900 milyon dolarlık bir ihracat gerçekleştirdi ve bu medikal tekstil dediğimiz maske, önlük, tulum vesaire. Bu gerçekten güzel bir detay. Ya biliyorsunuz Çin bu pandeminin çıkışını şeffaf bir şekilde belirtmediği için Amerika Birleşik Devletleri de dahil bazı ülkeler yaptırım kararı almak istedi. Hatta ABD ve Çin ticaret savaşından dolayı Trump'ın söylemlerini hatırlıyoruz.
Racist at all, no, not at all. It comes from China. That's why. It comes from China. I want to be
Bu noktada ülkeler Çin'le olan ticaretlerini gözden geçirecekler ve yeni bir plan, yeni bir strateji üzerine oynayacaklarını söylüyor uzman ekonomistler. İşte burada Türkiye'nin gelecekle alakalı bu ticaret ve üretim merkezi olması gibi hedeflere eğilmesi gerekiyor. Yani umarım ülkemizde bunun için verimli destek planları, üretim kolaylıkları gibi eylemleri görürüz. Gerçekten bunları görmek zorundayız eğer bu ülkenin daha fazla kalkınmasını istiyorsak. İşte bu süreci kaçırmamalıyız diyorum ben. Şimdi tabii pandemi dönemindeki karantinalar insanların yaşam düzenlerini farklılaştırdı ve Baştan yarattı aslında. Bundan dolayı çalışma alışkanlıklarını, alışverişler, günlük yapılan aktiviteler vesaire hepsi değişti. Pandemi döneminde biliyorsunuz tüm sektörler etkilendi ancak bazı sektörler az etkilenirken bazı sektörler gerçekten dibe battılar. Bir de sektörel kırılımların kronolojik bir yanı da vardı. O neydi? Onu hemen söyleyeyim. Özellikle 2020'nin ikinci ve üçüncü, dördüncü yani ilk çeyrek dediğimiz aylarında tüm sektörlerde daralmalar yaşanırken yaz aylarında küçük bir toparlanma yoluna doğru gitti. Hatta o ilk virüsün çıktığı dönemlerde ilk aşamada ekonomistlerin beklentileri çok daha kötü senaryolar üzerindeydi ve ancak şimdi beklentilerde düzeltmeler dahi yapılabiliyor. Yani örnek veriyorum, Covid-19'un ilk dönemleri IMF tarafından küçülmeler çok daha fazla tahmin edilmişken bu tahminlemelerde sonradan olumlamalar yaptı. Yani özellikle aşının bazı ülkelerde bulunmuş olması veya son aşamalara gelmesi aslında bizim için güzel şeylerin tekrardan geri döneceği sinyalini veriyor. Şimdi birazcık daha sabretmemiz lazım. Covid-19'dan negatif anlamda en çok etkilenen sektörlerin başında finans sektörü, turizm ve taşımacılık sektörü, özellikle lüks ürün grupları ve markalar, fiziksel parakende satışlar geldi. Özellikle teknolojiye entegre olmayan küçük işletmeler çok büyük darbeler yedi. Bu ne demek? Covid'in ilk 4 ayında Amerika'da 2.1 milyon küçük işletme kapandı demek. Dünyadaki startupların ortalama %60'dan fazlası ya işçi çıkardı ya da maaşları azaltma yoluna gitti. Uluslararası turizm verilerine göre geçen seneyle karşılaştırıldığında turist geliş gidişi ilk 5 ay %90 oranında düştü. Turizm sektöründe 120 milyon çalışanı etkiledi bu durum. Givenchy, Chanel gibi premium markalar yaklaşık 35 milyarlık dolarlık bir marka değeri kaybetti. Baktığımız zaman gerçekten dünya için çok büyük bir kriz oluyor ve etkileri gelecek yıllarda da devam edecek. Genel olarak pozitif etkilenen sektörler ise hard tech dediğimiz yazılım, bilgi işlem, elektronik, ayrıca farmakoloji ve ilaç sanayide büyüme yaşadı. Tabii pandemiyle savaşırken ona karşı mücadele için farklı farklı inovasyonlar da çıkmadı değil. Şimdi bu inovasyonları görelim. Gana'da örneğini gördüğümüz gibi insansız hava araçları ile virüsün yoğun olduğu yerlere özellikle lojistik destek sağlanıyor. Başka bir drone firması yapay zeka destekli görüntü işleme sistemi ile insanların hangi durumda olduklarını, sıcaklıklarını ve sosyal mesafelerini denetliyor. Hastane içinde kullanılan robotlarsa insanların isteklerini ve durumlarını güncel olarak yansıtıp bazıları bir personel gibi hastane içerisinde yemek dağıtımı ve farklı malzeme dağıtımı yapabiliyor. Bu robot ise ultraviyole ışınlarla virüsü yok ederek tam koruma sağlıyor ve insan gereksinimi en azına indiriyor. Gördüğünüz gibi insanların yapacağı çoğu eylemi otomatik bir şekilde yapan robotlar insan gereksinimi en azına indiriyor. Gördüğünüz küçük robot ise Starship firmasının eve teslim robotu. Covid öncesi kullanılan robot özellikle pandemi döneminde virüsün yayılmaması için büyük bir gayret gösteriyor. Bu da Çin versiyonu.
Bunların haricinde Zoom, biliyorsunuz video konferans uygulaması mükemmel bir yükseliş gerçekleştirdi. Geçtiğimiz sene borsaya açılmıştı. Hatta Zoom adı altında borsada başka firmanın bile borsada isim benzerliğinden dolayı hisse fiyatları artmıştı. Şimdi ekstra Amazon çok büyük kazananı bu pandeminin. Mağazalar kapanınca, fiziksel ürün satışı azalınca e-ticaret hızlı bir şekilde yükseldi. E-ticareti sadece Amazon üzerinden değil, diğer mağazası olan markalar üzerinden de değerlendirsek dönemin en büyük kazananlardan biri Amazon. Sadece e-commerce dediğimiz yani e-ticaret üzerinden değil, aslında reklam satışı Amazon'un diğer kollarından da çok büyük dijital kazanımlar elde etti bu dönemde. Diğer bir örnek ise eğlence servislerinden Netflix, Amazon Prime, Disney Plus. Örneğin Netflix 2020'nin ilk 6 ayında tam 26 milyon yeni kullanıcı kazandı. Instacart'ı biliyorsunuzdur belki. Market, sebze, meyve ve günlük alışverişlerinizi evinize getiren bir uygulama. En son pandemi dolayısıyla 300 bin alışveriş personeli alacaktı. Çünkü yetersiz geldi elindeki alışveriş personelleri. Değerini 18 milyar dolara çıkardı. Çünkü Amerika'da pandemide her 100 kişiden ortalama 52 kişi bu tarz günlük alışverişlerini online olarak yapıyor. Türkiye'de de aynı şekilde Migros sanal markette sipariş sayıları 3 katına çıktığını gördük. Getir'i biliyorsunuz, Getir uygulamasının indirmeleri %60 artmış uygulama marketlerinde. Genel olarak pandemi döneminde fırsatların iyi değerlendiren ve krizlerden daha güçlü çıkmaya çalışan startuplar kazanmaya devam ediyor. Geçen seneye göre startuplara yapılan yatırım miktarı dünya genelinde azalsa da ülkemizde arttı. Bu çok küçük bir detay ama güzel bir detay. Şimdi bu sonuçların detaylarını her yönüyle bilmemiz gerekmediğini düşünseniz de perspektifimizi genişletmek, dünyanın ekonomi durumunu daha iyi anlamak ve bunlardan fırsat ve çıkarımlar yapabilmemiz için kesinlikle bunları bilip, okuyup yorumlandırmamız gerekli. Ekonomi hakkında yorum yapabilmemiz için onu anlamalıyız. Gidiş yönünü, değişimleri her yönüyle anlamlandırıp sonucunda yorumlar çıkarabilecek seviyeye gelmemiz lazım. Çünkü bu seviyeye geldiğimizde en verimli planları ve stratejileri uygulayabiliyoruz. Sizin için en yararlı olanı görüp sorunsuzca yaratabiliyorsunuz. Pandemide gördüğünüz gibi insanoğlunun başına bir anda neler gelebileceğini gördük. Krizleri nasıl fırsata çevirmemiz gerektiğini anlamaya çalışıyoruz ve bu tarz durum ve krizlere her zaman hazır olmamız gerektiğini anlıyoruz. Şimdi en önemlisi dijitalizasyona nasıl geçiş yaptığımızı görmemiz lazım. Bakın finans, eğlence, parakende ve sağlık hizmetleri dahil hep online'a dönüştü artık. Yani devir tamamen dijitalleşmeye başladı ve bu dönüşüm pandemi ile daha hızlı sürmeye devam ediyor. Normalde 5-6 senelik bir dijital dönüşüm beklentilerini insanlar 4-6 ay içerisinde gösterdi. Çünkü hayat bunu zorunlu kıldı. Bizler bu dijitalleşmenin neresinde olacağız? Şimdi bu çok önemli bir soru. Ne kadar dijitalleşeceğiz? Çok güzel bir araştırma gördüm. Örneğin Avrupa Birliği'nde olan şirketlerin sadece %12'si büyük veriyi analiz edip Kullanabiliyormuş. Yani bu ne demek? Bu tam anlamıyla işleri için %12'sini kullanabiliyor. Yani hep dijitalleşme dijitalleşme diyoruz ama birden bu dönüşümü yapabilecek konumda da değiliz aslında şu an. Dünya olarak özellikle pandemide gördük bunu şimdi. Ve Avrupa Birliği bundan dolayı aynı 2. Dünya Savaşları'ndan sonra olan Marshall Planı tarzında dijital Marshall yardımı yapmak için bütçe ayırdı. Şimdi Marshall yardımları neydi? Savaştan çıkan halkın daha iyi ve daha hızlı bir şekilde toparlanmasını sağlayacaktı. Burada da pandemiden sonra ülkelerin dijitalleşmesini daha düzgün ve verimli yapabilmesi için, daha hızlı ve uyum içerisinde olması için belirli bir plan yapıldığını görüyoruz. Aynı zamanda dijital eğitim adı altında yapılan süreçleri var. Şimdi insanlığı daha iyi dijitale uydurabilmek için bizim de bu tarz plan ve süreçlere kesinlikle kaynak ayırmamız lazım. Bu kesinlikle yapmamız gereken eylemlerden ilki. Neden derseniz şimdi size soracağım. Şu anda rastgele 10 adet 50-60 yaşında bir amca ve teyzeleri hayal edin. Sizce ortalama kaç tanesi verimli bir şekilde teknolojiyi kullanabiliyor ki? Hatta bu teknolojilerden yeni bir katma değer çıkartabiliyor mu? Aslında bu amca ve teyzeleri geçiyorum. Bizler neler yapabiliyoruz şu dönemde? Pandemide gördük, çalışma ekonomisi değişiyor. Daha fazla değişecek. Artık evde çalışmak her şirket için normalleşmeye başladı. Pandemi döneminde Amerika'nın iş gücünün %42'si full time olarak evden çalışıyor. Ve bu çalışanlar genelde yönetici, profesyonel veya beyaz yaka çalışanlar. Türkiye'deki tam rakamları bilmiyorum. Değişken raporlar var ancak bizde de yüksek oranda evden çalışma mevcut. Özellikle beyaz yakalı çalışanlarda. Üst gelir gruplarında dijitale daha yakın olan çalışanların evden çalışma oranında kapladığı yer biliyorsunuz ki bir hayli fazla. Yani alt gelir grubundaki evden çalışan da çok az seviyede. Ya bu ne demek oluyor? Evde çalışan kesim, evde çalışmayan kesime göre yeteneklerini daha fazla arttırabiliyor, geliştirebiliyor. Zaman geçtikçe bilgi ve eğitimde evde çalışan kesim arayı daha fazla açıyor. Bunu önlemek için toplumu ve iş yapılarını daha fazla dijitalleştirmeliyiz. İnsanlarımızı teknoloji dünyasına, internet dünyasına daha fazla adapte etmeliyiz. Şimdi şunu sormak istiyorum size. Pandemi döneminin en başından beri, özellikle evde olduğumuz karantina döneminde hangi yeteneklerimizi veya bilgi birikimlerimizi arttırdık? Neler üzerinde çalıştık veya nasıl pratikler yaptık? Yani yeni olarak ne öğrendik bu dönemde? Özellikle soruyorum size. Burada kendimizi sorgulamamız lazım. Bu soruları dürüst bir şekilde kendimize sormamız gerekiyor. Çünkü bu sorunun cevabına göre geleceğimizi şekillendireceğiz. Sonuç olarak pandemi dönemini çok yüzeysel olarak analiz etmek istedik. İnsanların alışkanlıklarını, davranışlarının nasıl değiştiğini ve bunların ticari anlamdaki sonuçlarını görmeye çalıştık. Ne kadar fazla teknolojiyle iç içe olursak, teknolojiye ve bilgiye ne kadar fazla yatırım yaparsak karşılığını fazlasıyla alacağız. Hepimizin daha fazla dijital üretici olmasını sağlamamız gerekiyor. Bunu da hep birlikte yapacağız arkadaşlar. Özellikle bu teknoloji döneminin fırsatlarını görmeye ve bu fırsatları değerlendirmeye çalışacağız.
Beni takip etmeye devam edin. Beraber başaracağız. Lütfen bu videoyu alttan beğenip bildirimleri açmayı unutmayın.